Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim, çok da mutluyum. Ya özellikle en son videomuzun altına o kadar güzel yorumlar yapmışsınız ki, ya size ne diyeyim? Benden hepinize kucak dolusu sevgiler. İyi ki varsınız. Ee, özellikle izlemeyenler son iki videomuzu mutlaka izleyin, kaçırmayın. Enerjiler o kadar güzelleşmiş ki, o kadar güzel değişmiş ki her iki okumamızda bence süper ötesi oldu. Ee, daha açılımın sonunda hissediyordum. Yorumları da okuyunca evet doğru hissettiğimi anladım. Ya bilmiyorum, çok mutluyum. Ee, bugün, dün de bugün de inanın beni iki gündür çok mutlu ediyorsunuz. Mutlu olduğum bir diğer konu, e, ne kadar güzel insanlarsınız. Ne kadar beni mutlu ediyorsunuz. E, dualarınızda bana o kadar güzel yer vermişsiniz ki. E, benim sizin muradınızı, gönlünüzden geçen istediğim gibi sizler de bana çok güzel temennilerde bulunmuşsunuz. Sizler de benim her ne isteğim varsa e, onun olması için bana duada bulunmuşsunuz. Tabii ki hepimizin e, bir takım beklentileri, bir takım arzuları var. Beni de dualarınıza kattığınız için Allah hepinizden bin kere razı olsun. İyi ki bu kanalı açmışım. İyi ki sizlerle bir araya gelmişim. Bir, bir senemiz yeni doldu. Daha nice senelere inşallah hep beraber. Ee, ben çok mutluyum. Ee, kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Biliyorum e, birçoğunuz beni dinlemekten rahatsız olmayacaksınız diye umut ediyorum ama yeni gelen arkadaşlarıma da e, kısaca bilgi verelim. Gerçekten bu kadar konuşan bir insan değilim bir kere. <laughs> Sadece çok mutlu olduğum anlarda <laughs> e, eski takipçilerim bilir, böyle konuşurum. E, bir de şunu eklemek istiyorum son olarak. Beni öyle bir takibe almışsınız ki şu an takipçi butonum yıkılıyor. Yani haddi hesabı yok. Belki de bir senedir en fazla bugün takipçi almışımdır. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Yani ben zoraki takipçi almıyorum biliyorsunuz. Ee, takip etmeyin, açılımlarımdan yararlanamaz. Dinlemeyin. Kötü enerjilerimi yolluyorum. Çıkın. Bela okuma. Böyle bir şeyler bende yok. Hiçbir zaman olmadı. Olmayacak da. Ee, benim videoma denk geldiysen canlı gönülden beni dinleyebilirsin. Saygı çerçevesinde olan herkese benim kanalımda kapım açıktır. Her zaman söylediğim bir şey varsa tabii ki nacizane olarak emeğimize saygı duymanızı bekliyoruz. Bu aralar özellikle e, sizlerden hep bir şey istiyorum biliyorum ama benim de size nazım geçiyor. <laughs> e, beğeni butonu ve yorum benim için çok kıymetli. Bir yorum atmanız, bir beğeni atmanız beni çok mutlu ediyor. Biliyorum unutmuyorsunuz ama bazen de dalgınlığınıza gelebilir. Bu konuda sizlerden biraz daha hassasiyet isteme hakkım varsa istiyorum. Haydi bakalım.
Şu iki bakımdan sonra üçüncü bakımımız çok güzel enerjilerle olsun diyelim. Bütünün haline olacak şekilde niyet alıyorum. Uyumlananlar beni takip alırsa çok da mutlu olurum. Kolektif açılımlar, sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Bireysel danışmanlıklar için WhatsApp numaramız yorumlarda mevcut. Asistanımızı yazarak sadece yazılı olarak iletişim kurabiliyorsunuz canlarım. Ee, ve zamansız zamana niyetliyim. Ne zaman denk gelirseniz o zaman beni dinleyebiliyorsunuz. Haydi bakalım, ben en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. <laughs> Böyle heyecanlı heyecanlı. Bu da benim yapım. <laughs> Umarım rahatsız olmuyorsunuz diyorsunuz, bazen görüyorum. Esra Hanım, o heyecanı yaşadığınızı hissediyorum. <laughs> Yani kaptırıyorum kendime. Yapacak bir şey yok. <laughs> Haydi bakalım, şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben de bütünün hayrına olacak şekilde niyetimi alıyorum. Siz de onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, en son onu nasıl görmüştünüz, size ne söylemişti? Bunları bir odaklanın ve kartlarımızı hep beraber seçelim. Şöyle yapayım. Evet. Gözükecek herhalde. Gözükmezse zaten ben elime de alıyorum canlarım. Hiçbir sıkıntı yok. Sizlere gösteriyorum kartlarımızı. Şimdi canlarım, üst sıramız aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri. İkinci sıramız duyguları ve en son size karşı eylemi ne olacak diye sizlerle bir değerlendireceğiz. Sanırım şöyle alırsam sizler daha net odaklanacaksınız. Evet. Şunu almak istedim. Haydi bakalım. Şöyle bir bakalım sizlerle. Güzel enerjilerinizi göndermeyi unutmayın. Her zaman dediğim gibi ne kadar güzel enerjiler yansıtırsanız buraya bir o kadar açılımımızla uyumlanabileceksiniz.
Evet, haydi bakalım. Hazır mıyız? Hazırız. <laughs> Bütünün haline olsun diyelim. Başlayalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri. Hmm. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi bir kere size sizi sevmediğini söylemiş olabilir. Seni sevmiyorum. Sana karşı bir şey hissetmiyorum. Senden soğudum. Bu ilişkiyi artık yürütemeyeceğim gibi cümleler ile sizin karşınıza gelmiş olabilir. Neden yapmış bunu biliyor musunuz? Çünkü önünü göremez bir haldeymiş. Önünde onu bekleyen puslu, karanlık yollar var. Aslında o yolların arkasında güneşin de açabileceğine olan inancı olsa da onun gözü korkmuş. Bu sisleri, bu pusları dağıtabilmekten gözü korkmuş ve niyeti aslında parayla ilgiliymiş. Niyeti para kralı olmakmış. Parasal olarak güçlenmekmiş. Bu yüzden bu insan maddi konulara olan odağı yüzünden ve önünü görmekte sıkıntı ve zorluk çektiği konular yüzünden size karşı sizi sevmediğini, sizden e, soğuduğunu size dile getirmiş olabilir. Ve bu insan sizin onu o kadar sevdiğinizden emin ki sizin sevginizi, sizin onu bekleyişinizi, sizin zamanında daha doğrusu bu insana çok güzel bir sevgi sunuşunun farkında. Kendisi mi ne yapmış? Kendisi sizin haricinizde birçok seçeneği değerlendirmiş. Sizle olan sürecinde birçok insanı değerlendirmiş, birçok insanla münasebet içerisine girmiş, üçüncü kişileri araya dahil etmiş. Ve diyor ki seni çok özledim. Senin sevgini çok özledim. Ben evet araya üçüncü kişileri aldım. Araya üçüncü durumları aldım. Yanlışlara, hatalara düştüm ama sen öyle saf, öyle güzel sevgi sunuyordun ki ben bu sevgiyi hiç kimsede bulamadım. Ve şu anda seni çok özlüyorum. Özellikle senin beni sevişine, senin benim bana sahip çıkışına hasret kaldım dediği bir düşünce üzerinde hakim.
Aslında sırf ondan da kalmıyorum. Seni çok arzuluyorum. Seni çok istiyorum. Şöyle de yapalım. Ceza yemeyelim. <laughs> Ee, seni çok arzuluyorum. Seni çok istiyorum. Sana cinsel tutkumun, şehvetimin de yüksek olduğu bir süreçten geçiyorum. Sana gelmek istiyorum. Senden bir şans da dilemek istiyorum. Çünkü seni arzuladığım ve istediğim bir süreçten de geçiyorum ama bunu yapamıyorum. Egom izin vermiyor. Şu anda şans istesem belki beni kabul edeceksin. Sana o kadar çekildiğim halde, seni o kadar arzuladığım, istediğim halde, bir fırsat yakalamak istediğim halde e, sana adım atamıyorum. Çünkü bir türlü şu anda egomu yenemiyorum dediği bir düşünce üzerinde hakimmiş. Ve şu anda hayatında bir şeyleri, özellikle çalışma, özellikle parasal anlamda bir şeyleri dengeye oturtturma, bir şeyleri yoluna sokma, emek verme sürecinde olduğunu bize söylüyor. Aynı zamanda ailemle ve çevremle ilgili problemlerim de var diyor. Hayatında yolunda gitmeyen, etrafındaki insanlar da, insanlarla da aslında dört dörtlük yaşamadığı bir ilişki var. Ama sizle tekrar kavuşmak, tekrar bir araya gelmek, bu kuğu gibi bu aşkı tekrar canlandırmak aslında aklınızdaki kişinin en büyük gayesi. Düşüncelerinde bir şeyleri tamamlayıp da size gelmek var. Egosu izin vermese de seninle olmak için her şeyle savaşırım. Gerekiyorsa kendimle, gerekiyorsa ailemle, aramıza kim girirse senin için savaşırım. Sen zaten maşallahın var, çok güçlüsün. Ayakların yere sağlam basıyor, bir aslanı kediye çevirebilecek güce bile sahipsin. Ben bunun çok net farkındayım. Haneyle ilgili belki birçoğunuzun e, aklınızdaki kişinin ailesi sizi kabul etmiyor, sizi istemiyor. Haneyle ilgili problemlerin de olabilir. Bu yoksa kendisinin hanesiyle ilgili problemler olabilir ama seninle olmak için herkesle savaşabilirim. Kendi egom mu? Kendi egomla bile savaşırım dediği aslında bir şeyleri toparlamak, maksat bir araya gelmek, maksat eskisi gibi e, senden çifte kumrular gibi olabilmek. Niyetim bu. Bunun için gereken savaşı da veririm dediği bir düşünce üzerinde hakimmiş canlarım. Peki duygularına indiğimizde senin keskin bir duruşun var diyor. Senin bana karşı taviz vermediğin, beni yok saydığın ya da işte bir konuda takılı kaldığında taviz vermediğin, o konu hakkında kestirip attığın, daha doğrusu keskin bir duruş sergilediğin gündemin söz konusu. Açıkçası şu anda benim de maddi sıkıntılarım var. Bundan uğraşıyorum ve bunlarla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim. Hem senin kalbine giden yolu çözmek hem de maddi sıkıntılarımı çözebilecek bir yol arayışı içerisindeyim dediği bir süreç.
Ve bu insanın bakın resmi kuruluşlarla, buna bankalar, adliyeler, mahkemeler, belediyeler hepsi girebilir. Resmi kuruluşlarla ilgili bir takım sıkıntılı süreçler olabilir. Bunlarla uğraşıyor. Bir boşanma davası olabilir, bir evraklı maddiyatla ilgili işleri olabilir, miras davası olabilir. Ee, işte adliyelerle, bankalarla, mahkemelerle uğraştığı bir süreci olduğunu bize söylüyor. Bir o kadar da relax takılayım, bir o kadar da özgür olayım, bir o kadar da kafa nereye ben oraya dediği bir süreci olduğunu bize söylüyor. Ama böyle olsa da ne kadar kafam boş desem de oh desem de seni unutamadım, unutamıyorum dediği. Sadece şu aralar meşgul olduğum, çözmem gereken birazcık resmi daireler, maddi sıkıntılar bunlar var. Bunlarla uğraşıyorum ama seni unutamıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bakın sizi e, hayatında tutunacak dal, İmparatoriçe kartıyla aslında hem çok güçlü bir karakterde, burada da söylemişti, düşüncelerde de bu var, duygularda da canlarım, sizi çok güçlü bulduğu bir karakterde olduğunu bize söylüyor. E, o kadar yere basıyorsun ki, o kadar ne istediğini biliyorsun ki hayranım ya dediği, özellikle dişiller için söylüyorum. Dişillerin sağlam duruşu erilleri çok yıpratmış. Çok şaşırtmış. Onun gibi olamayışının yüzünden. Eriller alınmasın. Sadece bu kısım için söylüyorum. Ve diyor ki bir dilek hakkım olsa aslında senden yana kullanırdım. Bu bende hiçbir de- zaman değişmeyecek. Ama ne olursa olsun ben senden o çapayı atacağım. Yani ben kalben senden kökleşmek istiyorum. Sana o çapayı atmak, bir daha senden gitmek istemiyorum. Doğru, toparlamam gereken, düzeltmem gereken yanlarım, durumlarım var. Ama öyle bir geleceğim ki sana çapayı atarak, senden kökleşerek dediği bir gündemi olduğunu bizlere söyler. Evet, belki kendimi bu süreçte, benim niyetlerimde bu varken, bu süreçte kendimi askıya aldım. Hareketsiz kaldım, eylemsiz kaldım. Sana karşı hiçbir taviz vermedim. Hatta etrafa, sana her şey yolunda, mutluyum, umutluyum emojisi çizdim. Ama bunu yapmamın sebebi işte bu kökleşmeyi istemem. Her şeyin hayatımda yavaş yavaş yoluna girmesi. Bunun daha haberini almadın sana ama o haberi yollayacağım. O haberi sana uçuracağım. Şu anda görüyorsun belki beni. Storylerde, yüz yüze, artık hikayeniz neyse. Mutluyum, her şey yolunda, oh beni unuttu diyorsun ama aslında öyle değil. Aslında ben bir şeyleri kökleştirmek için çaba sarf ediyorum, emek sarf ediyorum.
Ve şu anda mutlu oluşumun sebebi aslında o. Hayatımda bir şeyler yoluna gidiyor ve yolunda gittiği için senden kavuşmama çok az kaldığına inanıyorum. Evet, belki ben böyle yaparak, belki ben böyle davranarak büyük bir adaletsizlik, sana karşı büyük bir haksızlık yaptım. Bak, o terazinin dengesini belki sağlayamıyorum. Bunun için aslında acı da çekiyorum. Böyle niye oluyor diye, ama inan ki ben şu anda ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Şu an ben de acı içindeyim. Şu anda ben de psikolojik, fiziksel acı içerisinde yanıyorum, kavruluyorum. Böyle davranarak sana haksızlık yaptığımı biliyorum ama benim doğrum da bu. Ne yaparsın? Ben ne yapıyorsam ama bil ki ikimiz için yapıyorum dediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Peki eyleme bakalım. Eylemsel olarak bizi ne bekliyormuş bu süreçte? Bakın, bu insanla çocukluk ilişkisine, gençlik ilişkisine dayanan bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Senelerdir birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. Belki de kısa bir süredir tanıyorsunuzdur ama öyle yoğun duygular yaşamışsınızdır ki senelere bedel. O kadar çok bağlanmışsınızdır ki burada çok birbirinize bağlandığınız, ya çok vakit geçirdiğiniz ya da çok çabuk birbirinize alıştığınız bir süreciniz olmuş. Buna rağmen bu insan sizle kökleşmek istese de bir türlü duygularımdan emin olamadım dediği bir sürece girmiş olduğunu bizlere söylüyor. Bir türlü kendimden emin olamadım en başta. Nasıl yol izlemem lazım? Tamam, seni çok eskiden beri tanıyorum veya senden çok e, kısa zamanda çok şey paylaştık ama bir türlü sana olan o duygularımdan emin olamadım. Çünkü kendime güvenim yoktu. Sürekli ego çalıştırıyordum. Bakın oturuşa bak. Mutsuz, hayal kırıklığı, beklentilerine o bile belli değil. El çenesinde ne yapacağım, nasıl bekleyeceğim, ne olacak, ne bitecek bunu bilmiyorum. Bir yanım seni üzmekten korkuyor. Bir yanım her şey yoluna girecek, sabret diyor. İnan ki yakın geçmişte sana karşı nasıl bir tutumla, nasıl bir davranışla geleceğimi bir türlü kestiremiyordum. Şu anda ise aramızda güzel bir sürecin olduğunu, kaderimdeki insanın sen olduğunu, beni tamamlayan, eksik kalan yanımın sen olduğuna inandığım bir sürecim var ve ben kökleşmek istiyorum. Artık kökleri sağlam bir süreçten geçmek istiyorum ve ilk adımı senden bekliyorum. Atar mısın? Dediği, e, birazcık kendisinin Kendisini şu anın enerjisinde bir tık ileri geri çektiği, ilk adımı sizden beklediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor. Ama atmadığınız takdirde bu ilk adımı da sizden aslında bakın hem kaderimdeki insansın dedi hem de kupa ikilisiyle zaten ruh eşimsin, ruh ikizimsin. Bak ellerimiz buluştuğunda nasıl etrafa birbirimize şifa dağıtıyoruz. Nasıl o kaynak akıyor, nasıl mutluyuz. Sen benim ruh ikizimsin ve ben senden görüşmek istiyorum dediği. Belki aklınızdaki kişi sizden yaşça büyük de olabilir bazılarınız için. Ve bu insan diyor ki benim hayalim sensin. Benim hayalim de sen varsın. Ben senin ellerini tutmak. Ben senden yeniden bir aşkı e, canlandırmak istediğim bir sürecim var. Ama sıkıntı olan yanı şu ki ben imparatorum. Yani ben ne zaman istersem o zaman olur dediği, birazcık hala eylem konusunda ego kastığı bir gündemi söz konusu. Ama buna da yenik düşecek. Neden biliyor musunuz? Bakın hem haberci kartıyla hem de her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi derken istediğim kadar aslında kendim ego çalıştırayım, ego kasayım, sana o haberi göndereceğim, senden bir şekilde iletişime geçeceğim dediği ve ikili bir zaman diliminde yüz yüze gelmek, buluşmak, ee, size bir teklifle gelmek gündeminde hakim olduğunu bizlere söylüyor. Ay çok güzel oluyor bakımlarımız, maşallah diyelim. Ee, şuradan mı alsak? Bir de şuradan, yok şunu alacağım ya. Son olarak bir de karşınızda olsaydı aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi diye alalım ve açılımımızı bitirelim. Güzel güzel aklınızdaki kişi bayağı bu bakımdan son üç bakımdır yola gelmiş. Çok değişmiş. Bakalım ne söylermiş? Senden bir başarı elde etmek istiyorum. Başarıdan başarıya koşmak istiyorum. Aslında yaşadığımız her şeyden inan ki tecrübe etmeye başladım. Yaşadığım her şey bana tecrübe oldu ve ben artık sana bir şeyleri yansıtmam gerekiyor. Ben sürekli senden <laughs> savaştım, sevişmedim. <laughs> Senden sürekli savaştım ama sana yansıtmadım. Bununla ilgili özel rehberlikler de alıyorum. Yolumu bulabilmek, yolumu çizebilmek için bir takım yollardan da geçiyorum. Her türlü sana gel- gelebilmek için olasılıkları da değerlendiriyorum. Ama inan ki ben artık bilinçlendim. Ben artık kontrolcü davranmayı kenara bırakıyor ve sana yansıtmam gerekeni yansıtıyorum. Biliyorum senden olan süreçlerimde zihnim karışıktı. Ne yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi bilmiyordum. Akıntıya kapılıp gitmiştim. E, hayat beni nereye götürürse götürsün diyordum. Sırtıma binen yüklerim, sorumluluklarım vardı ama ben artık geçmiş yaşamları kenara bırakıyorum. Yaşadığım her şeyden tecrübe ediyorum.
Sana artık bir şeyleri daha olgunca yansıtmaya başlıyor ve başarıyla geliyorum dediği bir gündemi olduğunu bizlere söyler canlarım. Evet, aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.